Selamünaleyküm arkadaşlar. İsmim Turgut, soy ismim Akan. Bugün Tokat'tayız. Sizlere Ali Paşa Türbesi'ni hakkında bilgi vereceğiz. Ali Paşa 2. Beyazıt döneminde yaşamış olan mübarek bir zatlarımızdandır. Kendi kabri burada bulunuyor. Kabrinin yanında oğlu Mustafa'nın eski Sivas defterdarı olarak kayıtlarda geçiyor. Ve bir tane de kitabesiz bir tane mezar taşı var. Kimi rivayetlerde hanımının, kimi rivayetlerde de kızının olduğu söylentisi var. İşte sizlere kabri tanıtmak üzere içeri geçiyoruz. Osmanlı dönemi daima güzel ilim adamlarıyla geçmiştir. Şehir soyunda kitabesi hakkında, Ali Paşa hakkında Beyazıt'ın oğlu olarak geçiyor. Bu ikinci Beyazıt'ın damadı olduğu söylentisi olsa da Kanuni Sultan Süleyman'ın oğlu Beyazıt'ın isyan eden oğlunun soyundan geldiği de söylenilmektedir. Kendisinin kitabesi üzerinde şu bilgiler yazılmaktadır. Aleme baki kalalı büyat, kıldı dinar alem üstad. Yazıyı göster burada. Biz okuyalım. Geldi gitti nice bin mahluk, bakidir ancak kainat abad. Müddet ömrü erdi paşanın oldu tarihi nefsat eştar. Mübareklerimizi ziyaret ettik. Fatihalarımızı okuduk, ihlaslarımızı okuduk. Rabbim şefaatlerine nail eylesin inşallah. Makamlarını cennet eylesin. Bizleri de bu ilim yolunda giden kullarından eylesin. Hepinize Tokat'tan sevgi dolusu selamlar, hürmetler. Kendinize iyi bakın inşallah.